Kıymetli kardeşlerim, Noel Hristiyanların bakış açısıyla baktığımız zaman haşa Tanrı'nın oğlu olan İsa Aleyhisselam'ın dünyaya gelerek dünyayı aydınlatması şerefine kutlanan bir bayramdır. Roma devleti Hristiyanlaşınca ve halk da alışmış oldukları bir takım pagan bayramlarını kutlamaktan vazgeçemeyince Roma devleti bu bayramları tamamen ortadan kaldırmak yerine bunları Hristiyan bir hale getirmek, Hristiyanlaştırmak şeklinde bir yol benimsediler. Ve dediler ki evet, bizim maddi olan maddi güneşimiz bu tarihte tekrardan canlanıyor, dünyamızı aydınlatıyor. O halde İsa Aleyhisselam da bizim manevi güneşimizdir. O da bu tarihte doğmuştur ve dolayısıyla bu tarihte doğduğundan dolayı biz bugünü bayram olarak kutlayalım. Bizim Hristiyan olarak bayramımız bu olsun şeklinde bir yola gittiler ve bugünü İsa Aleyhisselam'ın doğumu şerefine kutlanan bir bayram olarak ilan ettiler. Yılbaşı tarih itibariyle tam olarak Noel'le aynı tarihte değildir. Ancak neticede yine Noel'le aynı unsurlara sahip olduğundan, aynı kutlanış şekline sahip olduğundan dolayı aslında yılbaşı Noel'in bir devamıdır. O halde bunun Hristiyanların dini bayramıyla ilişkili olduğunu gördüğümüze göre gayrimüslim olan birinin bayramını kutlamak, bunu tebcil etmenin hükmü nedir? Dört mezhebimize göre de bir Müslümanın gayrimüslimlere ait olan bir bayramı kutlaması, tebrik etmesi, onlara özel bir uygulamada bulunması caiz değildir. Hatta eğer kişi bunu tazim niyetiyle yaparsa ulemamız bunun kişiyi küfre götüreceğini söylemiştir. Ancak kişinin bunu onların bayramlarını tazim etmek, onlar gibi kutsal görmek olarak değil de adet olarak o bölgede böyle bir adet yayılmış, o da o adete uyarak bilinçsizce bunun farkına varmadan bunu yapıyorsa ulema bunun küfür olmayacağını ancak yine de bunun caiz olmayacağını, bunu yapmanın doğru olmadığını, haram olduğunu ifade etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önceden bir cenaze geldiğinde Müslüman olsun gayrimüslim olsun fark etmeksizin cenazeye hürmeten ayağa kalkardı. Ve bu kendisine sorulduğunda eleyset nefsen, bu da insan değil midir? Ona hürmeten kalkıyorum. Yahut da e, biz e, cenazeden dolayı değil de melekler geldiğinden dolayı kalkıyoruz. Yahut da neyden dolayı kalkıyoruz? Lillezi yakbidun nufus, nefisleri kabzedene hürmeten kalkıyoruz şeklinde ifadeleri vardı. Ama daha sonradan Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de, Tirmizi'de, Ahmed İbn Hanbel'de mevcut olan bir rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu halde gören bir Yahudi ona şöyle dedi. İnna nef'alu kezalike, biz de böyle yapıyoruz. Yani cenazelerimiz gelince biz de ayağa kalkıyoruz deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iclisu halifuhum. O zaman oturun, onlara muhalefet edin. Onlar kalkıyorsa sizler oturun buyurarak onlara muhalefet etti. Dolayısıyla kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar basit bir meselede bile onlara muvaffakat etmedi. Onlardan uzak durdu, onlara muhalefet etti. O halde onların alemi olmuş, onların bayramı olmuş bir zamanda böyle bir kutlamanın yapılması, onlara bu noktada iştirak etmek kesinlikle caiz değildir.